Değerli erişilebilir Android takipçileri, herkese merhabalar. Ben Gökhan Çapanoğlu. Bugün sizinle birlikte Android cephesinde önemli bir uygulama olan Gemini'daki video betimleme özelliğini birlikte test etmeye çalışacağız. Ee, kullandığımız telefon Samsung marka A yetmiş üç, kullandığımız Android sürümü on dört, kullandığımız ekran okuyucu TalkBack on beş nokta iki ve kullandığımız ek-, e, ses sentezleyicisi de Vocalizer Yelda sesini kullanacağız bugünkü anlatımımızda. Güç düğmesine basarak, e, Gemini'yi aktifleştirelim. Bununla alakalı, e, zaman zaman anlatımlarımız vardı. Gemini'yi nasıl güç tuşuna koyacağımıza dair. E, basıyoruz. Evet, Gemini geldi şimdi.
Düğme.
Buradan
Mikrofon. Düğme.
şuradan biraz ses açalım.
Gemini'ye soru. Düz.
Evet.
Mikrofon. Düğme. Open Gemini Live. Düğme.
Buradan Open Gemini Live düğmesine basıyorum.
Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Gemini.
Evet, şu anda Gemini Live açıldı. Değerli arkadaşlar, maalesef ki J S O ya da TalkBack kullanırken erişilebilirlik arayüzü Gemini ile konuşmamızı engelleyebiliyor. Bu yüzden ben birazdan TalkBack'i kapatacağım ama bundan önce bakın burada video akışı etkinleştirilir diyor.
Video akışı etkinleştirilir. Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Etiketler kullanılabilir. Görüntülemek için parmakla dokunma hareketini kullanın.
Video akışı etkinleştirilire basıp burada bulunduğum ortamda biraz sizler için işte betimleyebilmek için, e, bilgisayarımın ekranı açık, e, işte ütü masasının üzerinde bir şeyler var, ütü masası koydum, e, çalışma masası var burada keza, e, gibi şeyler var. Bakalım Gemini bize bunları nasıl betimleyecek. Yani dağınık sayılabilecek bir oda pozisyonuna getirmeye çalıştım. Bakalım Gemini bize ne yapacak?
Ekran pay video akışı etkinleştirilir.
Video akışı etkinleştirilire basıyorum.
Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Etiketler video akışı devre dışı bırakılır.
Evet, şimdi video akışı açıldı. Dınk diye de bir ses duyduk.
Ekran paylaşımını aç.
Burada ekran paylaşımı da yapabiliyoruz.
Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Etiketler kullanılabilir.
Ekran paylaşımımızda ekranda nelerin olduğunu da görebileceğiz.
Görüntülemek için parmakla dokunma hareketini kullanın.
E, bunu daha sonraki anlatımlarımızda yapacağız.
Sohbeti duraklat. Düğme. Ekran paylaş video akışı devre dışı bırakılır.
Ve ön kameraya geç, arka kameraya geç şeklinde de burada düğmemiz var.
Ön kameraya geç. Düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokunun.
Biz şimdi arka kamerayı kullanacağız. Ön kameraya geçmek de gayet erişilebilir gördüğünüz gibi düğme şeklinde. Şimdi ben TalkBack'i durduracağım ve konuşmaya devam edeceğiz.
Sohbet kapalı.
Evet, merhaba Gemini. Ben duyabiliyor musun?
Evet, sizi gayet net duyabiliyorum. Az önce duvar kağıdınızı betimlemiştim. Şimdi ne yapmamı istersiniz?
Şu an ne görüyorsun, ne betimleyebilirsin?
Duvar kağıdının desenini ve renklerini daha iyi görebiliyorum. Oranj ve mavi tonlarda modern bir tasarıma benziyor. Ayrıca mavi bir ofis koltuğu ve yerde duran bir kutu da seçebiliyorum. Başka bir şey göstermek ister misiniz?
Peki biraz sağa doğru gidiyorum. Şu anda ne görüyorsun? Bana bu masanın üzerini detaylı bir şekilde betimler misin?
Tamamdır. Beyaz bir çalışma masası ve üzerinde bir dizüstü bilgisayar görüyorum. Duvar kağıdınız da çok hoş görünüyor. Başka bir açıdan göstermek isterseniz yardımcı olmaktan memnun olurum.
Peki bilgisayarın ekranında hangi uygulamanın açık olduğunu görebiliyor musun buradan?
Evet, bilgisayar ekranında Microsoft Teams uygulamasının açık olduğunu görüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Şu ne? Peki burada bir cihaz var. Bu nedir?
Mor bir Philips ütü görüyorum. Sanırım ütü masasının üzerinde duruyor.
Peki ütünün ısı ayarını bana söyler misin? Kaç ayarda şu anda? Hangi ayarda görebiliyor musun bunu?
Ütünün sıcaklık ayarını göremiyorum. Belki biraz daha yakından çekim yapabilirseniz yardımcı olabilirim.
Şimdi görebiliyor musun?
Evet, şimdi daha net görebiliyorum. Ütü, E C O E modunda. Bu mod, enerji tasarrufu sağlamak için ideal. Başka bir yardıma ihtiyacınız var mı?
Evet arkadaşlar, bu şekilde TalkBack'i devre dışı bırakarak e, Gemini'yi çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Erişilebilir Android YouTube kanalımızı takip etmeyi, web sitemizi e, girmeyi, Telegram e, grubumuza kaydolmayı unutmayın. Çevrenizdeki arkadaşlara da bizden bahsederseniz anlatımlarımızdan faydalanmaya başlarlar. Bu özellik yeni geldi e, ve sıcağı sıcağına anlatmak istedim sizlere. Umarım faydalı bir anlatımdır. Yorumlarınızla sorularınızı iletebilirsiniz. Her türlü cevaplandırmaya çalışırız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.